Leyla çöl seyahati esnasındayken yolunu kaybeder, devesiyle kervandan ayrılır. E, kum fırtınasına tutulur, şu olur bu olur, çölde tek başına artık kervandan uzak. Yolunu bulamaz. E, o panik halindeyken birdenbire çölden hortlamış gibi bir korkunç varlıkla karşılaşır. Orada Fuzuli mükemmel mübalağalarıyla anlatıyor. Saç baş o kadar birbirine karışmıştı ki iki göz ve iki diş parlıyordu yüzünde. Bir deri bir kemikti ve üstündeki derisi miydi, elbisesi miydi belli değildi. Kim bu? Mecnun. Leyla o korkunç varlığı görür görmez tabii bir çığlık atar, korkar, devesini sürüp kaçmaya uğraşır. Kaçarken bakar ki o da Leyla'dan korkmuş kaçıyor. Siz bir şeyden ne kadar korkarsanız korkun, korktuğunuz şeyin sizden korktuğunu fark ederseniz korkunuz kalmaz. Leyla anlar çünkü Mecnun değil, aklı başında. Anlar ki bundan korkulmaz, o benden korkuyor. Devesini sürer, göz göze gelirler. Leyla sorar, kimsin? İşte ona karşılık bu gazel. Eyle sermestem ki idrak etmezem dünya nedir? Men kimem, saki olan kimdir? Meyü sahba nedir? Gerçi canandan dili şeyda için kâm isterem. Sorsa canan bilmezem kâmı dili şeyda nedir? Hikmeti dünya ve mafiha bilen arif değil, arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Leyla anlar ki bu Mecnun. İşte Mecnun'un o esnada söylediği gazele iki yüz yıl sonra Ga- Galip gazele üzerine müdahalelerde bulunarak cevap veriyor.
Cevap geldi.
Şimdi bakalım.
Bakalım nasıl bir cevap gelmiş.
İlk beyit Fuzuli desin önce. Öyle sermestem ki idrak etmezem dünya nedir? Men kimem, saki olan kimdir? Meyü sahba nedir? Üçe üç mısra, üste üç mısra Galip ekliyor. Bakın nasıl diyor. Sorma benden meşrebi rindanı bi perva nedir? Matlabı bi matlabanı vadi-i sevda nedir? Tavrı mestanı şarabı nergisi şehla nedir? Eyle sermestem ki idrak etmezem dünya nedir? Men kimem, saki olan kimdir? Meyü sahba nedir? Aynen şuna benziyor. Son derece mükemmel bir melodi düşünün. Fuzuli onu udla bize çalıyor. Hepimiz mest olmuşken birdenbire Fuzuli'nin etrafında koca bir orkestra beliriyor. Kanun, ney, kudüm, tambur hepsi birden Fuzuli'ye eşlik ediyor. İşte Fuzuli'nin çaldığı udun dışındaki bütün enstrümanları Şeyh Galip burada söylüyor.
Eyvallah.
Bu tahmis budur.